U F O gerçeği evrende yalnız mıyız sorusuna cevap veriyor. Tahran hava üssü radarlarında görülen ve Amerikan Savunma Bakanlığı casus uyduları tarafından da tespit edilen uçan daireler kendilerini takip eden askeri pilotlara korkulu anlar yaşattı. İran Şahı'nın ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Ford'un yakından takip ettiği ve hava kuvvetlerini alarma geçiren bu tarihi U F O olayında yaşananları generaller itiraf ediyor. Polis memurunun yaşadığı büyük şok. Alçalmakta olan ve ışıklar saçan esrarengiz cismi takip etmek için yolunu değiştiren polis memuru yere inmiş bir uçan daire ve iki uzaylıyla karşılaştı. Ardında birçok fiziki kanıt bırakan bu U F O olayı askeri yetkilileri şaşkına çevirdi. U F O gerçeğine hazır olun.
Derinlikler. İlgiyle izlediğiniz Derinlikler her hafta ilginç bir konuyu ele alıp enine boyuna inceliyor. Psikiyatrist Doktor Özkan Pektaş, Psikiyatrist Doktor Ayhan Kalyoncu ve Doçent Doktor Mansur Beyazyürek'in sunduğu Derinlikleri kaçırmayın. Ekranların tek psikiyatri programı sizi size anlatmak için pazartesi akşamı Kanal altıda. Pazar günlerinin vazgeçilmez müzik eğlence programı Pazar Sokağı bu haftada dop dolu. Eğlenmeye, gülmeye hazır olun. Birbirinden zevkli yarışmalarla gülmekten kırılacaksınız. Skeçlerle eğlencenin tadına varacaksınız. Yepyeni albümüyle fantazi müziğin genç yeteneklerinden Ebru Yaşar.
Aşk insanı can evinden yakalar. Aşka yardan başka, yardan başka, bana senden başka çare bulunmaz. Yardan başka.
Taverna müziğinin başarılı yorumcusu Hayko. Yeni albümü ve yeni şarkılarıyla pop müziğin başarılı ismi Asya.
Masum alma mazlumun ahını, sonra malum.
Tayyar Işık Saçan, Hakan Solakar ve Pelin Kozan'ın sunduğu Pazar Sokağı her pazar on yedi on beşte Kanal altıda.